İşte sana ne lan?
Duran benim arkadaşım yardıma gelmiş.
Duran arkadaşım benim lan.
Yardıma gelmiş.
Ya, yardıma gelmiş bana oğlum. Yardıma gelmiş bana. Eğer lan. Avratları değil oğlum, senin avradını sikerim ben.
Niye yani?
Ben de senin avradını sikeyim.
Duran'a veriyorum.
Bana, bana dur, şey. Duran'a veriyor.
Gel Duran'a gel.
Ha Duran.
Al Duran.
Alo. La amına kodum ne diyorsun ha? Ne diyorsun amına kodum? Ne var? Yo ne sikmesi oğlum? Yok lan git salak mısın sen?
Cuma'yı ne yapacak oğlum?
Yok lan.
Sen hiç sikiyor musun Cuma'yı?
Niye benimle katıyor ne mi?
Hey. Oğlum manyak mısın sen lan amına kodum adamı?
Duran'da şey var oğlum Duran'da.
La oğlum manyak mısın lan? Yo.
Tüvek var, tüvek var Duran'da oğlum.
Sen ne yapıyorsun oğlum?
Gelme, gelme. <laughs>
Gel de görüşelim bir seninle.
Nasıl güler?
Ne yapıyorsun senin valla ha? Amına kodum adamı.
Ömer'e veriyorum. Sana Ömer'e veriyorum.
Ömer'e veriyorum.
Alo. Sen, ben senin götünü sikeyim de kanadım oğlum. Senin götün kanamış işte oğlum. Ben senin götünü sikeyim de kanadım da ondan sonra Duran'a vereyim var Duran.
Duran'a veriyorum arkadaş.
Alo.
Emmoğlu ayıp ediyorsun ya vallahi ayıp ediyorsun.
Ne var amına kodum kavatı? Ne diyorsun amına kodum kavatı? Ya konuşma amına kodum kavatı. Kim götünü siktiriyor? Oğlum ben götünü siktirmem lan. Sen gel, gel kendine bak oğlum kendine, ben götümü siktirmem.
Ne kadar ne kadar
Ben şişe kırarım şişe.
Ver Ömer'e.
Ne?
Ömer'e ver Ömer'e.
E?
Ver Ömer'e veriyorum Ömer'e ver.
Yok.
Ömer'e veriyorum be. Duran Ömer'e veriyorum.
Senin götüne ulaşıyor mu?
Ömer'e veriyorum.
Ömer'e veriyor.
Al Ömer'e veriyorum.
Ömer'e veriyor.
Ömer'e
Ver amına kodum.
Var ya. Var ya. Senin götünü sikeyim.
Ne? Duran'a niye söyleme?
Duran'a niye söylüyorsun oğlum? Dede senin amına indirim oğlum. Ben sikerim amını da sikerim, götünü sikerim.
Duran'a veriyorum. Al Duran'a veriyorum. Duran'a veriyorum değil mi?
Amına koyayım senin amına koyayım. Hadi amcına koduklarım ha Duran.
Ne la? He? Yok kahvesinde. Yarama geliyorsan, geleceğin varsa göreceğim de var. Amcına kodum. Gel amına kodum ruhu.
Al Ömer'e veriyorum al.
Al Ömer'e veriyor.
Alo. Eren. Tamam lan işte.
Neden seni sikerim ben o Duran'ı.
Arkadaşım Duran.
Arkadaşım Duran oğlum benim.
Yardım etmeye gelmiştim. Yardıma gelmiştim.
Ya seni de satarım oğlum ben. Seni de satıyorum, ben seni satarım. Ya Duran'ı ne yapacak oğlum ben götümü sikeceğim Duran'ın. Arkadaşım olur Duran benim.
Daha Duran'a biliyorum, daha Duran'a biliyorum.
Amına koyayım senin amına.
Duran'a biliyorum diyorum, Duran'a.
Ne var söyle. Güverim söz etme kendine.
Duran'a biliyorum, Duran'a.
Şerefsiz sana benzer lan.
Ben alırım diyor. Duran'a biliyorum, Duran'a biliyorum. Duran'a biliyorum.
Al, al, Duran.
Duran'a, Duran'a biliyorum.
Ya amına kodum ne konuşuyorsun ha? Ne? Amına kodum adamı. Amına kodum Allah ha. Kes amına kodum ezan okunuyor konuşturma. Ezan okunuyor amına kodum dersin. Ya oğlum ezan okunuyor sus lan kapat lan.
Ömer'e biliyorum ben.
Ömer'e vuruyor Ömer'e.
Ömer'e sigara da içirmiyor. <laughs>
Alo. Hey.
Ömer Cemal geldi kafaya.
O Ömer geldi kapadım ayıp bir şey al.
Ezan okunuyor diyorum ya.
Ayıp bir şey.